Merhabalar, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Radyoterapi Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Başak Göksel Karaağaç. Radyoterapi programının amacı kanser tedavi cihazını kullanabilen, kanser hastasını tedaviye hazırlayabilen, aynı zamanda radyasyon korunma temel ilkelerini benimseyebilen nitelikli sağlık personeli yetiştirmektir. Radyoterapi programından mezun olan öğrencilerimiz gerek kamu kuruluşlarında, gerekse özel hastanelerde, özel kliniklerde radyasyon onkolojisi biriminde çalışabilirler. Radyoterapi programında okurken eğitim süresi boyunca çift anadal programından yararlanmak isteyen öğrencilerimiz yeterli genel not ortalamasını sağladıkları takdirde istedikleri ön lisans programına çap yapabilmektedirler. Bu sayede de eğitim öğretim hayatlarının sonunda iki diplomaya sahip olabilirler. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz DGS fırsatıyla birlikte acil yardım ve afet yönetimi programına, hemşireliğe veya sağlık yönetimi bölümlerine lisans tamamlayabilirler. Bu programa hastalarla iletişimi güçlü olan, multidisipliner çalışma planına uyum sağlayabilecek ve sağlıkçı olmak isteyen herkes seçebilir. Mutlu ve başarılı olabileceğiniz meslekler seçmeniz dileğiyle gelişime açık olun.